Dün bir oyun izledim. Bir Kadının Kavgaları ve Dönüşümleri. Of, yine çok güzel bir oyun izledim ya. <laughs> Edouard Louis'yi zaten çok seviyorum. Bence genel olarak <laughs> Türkiye çapında okurlar olarak da çok seviyoruz. Son birkaç senedir kitapları epey popüler oldu. Dili çok seviliyor. Yanlış hatırlamıyorsam 90'lıydı. Hani yaşıt olduğumuz, bağ kurabildiğimiz biri ve kendisini çok yalın bir dille çok net ifade ediyor. Aslında çok kolay okunan da biri bence. Neyse, Babamı Kim Öldürdü kitabını ve Moda sahnesinin Kemal Aydoğan'la Onur Ünsal'ın daha önce uyarladığını biliyoruz. Ben de daha önce izlemiştim. Beğendiğim bir oyundu. Bu kitapta yine Edouard'ın annesiyle olan ilişkisini, annesini, annesinin evdeki duruşunu, toplumdaki duruşunu anlattığı bir metindi. Nasıl uyarladıklarını merak ettim ama oyuna gitmeden önce de birazcık tepkiliydim. Tepkili olmamın sebebi de queer bir yazarın kendi annesini anlatma hikayesini iki hetero erkek nasıl bir perspektiften anlattı? Pek mantıklı gelmiyordu benim kulağıma. Yani evet, daha önce bu insanların işlerini izledim, beğeniyorum, saygı duyuyorum ama acaba doğru bir yerden ele alabildiler mi konuyu? Oyunun galiba 5. sahnesi, hani 5. Oynayışıydı. Öncelikle Kemal Aydoğan reji olarak ev işi Angarya'nın dokümente edildiği bir sahne istiyormuş ve bunun üzerine inşa edilmiş oyun. Onur Ünsal da sahnede hiçbir şekilde durmadan çamaşırı yıkıyor, ütü yapıyor, hamur açıyor, işte bulaşıkları yıkıyor, yerleri siliyor. Yaklaşık oyunun süresi galiba 105 dakikaydı. Yoksa 110 dakika. Oyunun süresi galiba 110 dakikaydı. 110 dakika boyunca asla durmadı. Sadece ev işi yaptı ve ev işi yaparken bize karakteri anlattı, karakteri <laughs> oynadı ve asla kendisinden kopartmadı. Arkadaşlar, yani metnin güzelliğini, rejinin başarılılığını falan geçiyorum. Burada Onur Ünsal'a öncelikle performansı için alkış tutmak <laughs> istiyorum. Kendisini tebrik ediyorum. Çok iyi bir performanstı. <sighs> Onu izlerken bence bütün seyirciler olarak yorulduk. Ter içinde kaldı. Yani hamur açıp hamur pişirmek falan, yani ben daha önce böyle bir şey <laughs> görmedim sahnede. İnanılmazdı. Tüm bu işleri yaparken bir yandan da hikayesini anlatıyor. Aslında ev işi yapan kadınlar gibi. Onca iş yaparken bir yandan bu kadının hayatın içine katılması bekleniyor. Makyaj yapması, iyi gözükmesi bekleniyor. Asla yorgun olmaması, öfkeli olmaması, güler yüzlü olması, şefkatli olması vesaire vesaire. Bu kadından bir sürü şey bekleniyor. Çünkü yaptığı şeyler sanki öyle bir sihirle yapılmış gibi. Kadın tamamen bir ev işçisi. Patriarkal düzeni devam ettirmek zorunda.
Çünkü kapital sistemin çarklarından bir tanesi. Evet, bir maddi bir kazanç sağlamıyor ama düzenin en büyük çarklarından biri aslında evdeki o çalışan kadın imgesi. Çünkü bu erkek egemen patriarkal sistemi devam ettiren biri. Sisteme tekrar bir çocuk, birkaç çocuk yetiştiren insan. Ve bu kadının başka bir şansı yok. Kadın deneyimi üzerinden evrensel bir olayı, durumu aslında ele alıyor metin. Dekor da bu arada inanılmaz gerçekçi. Sanki şey gibi hissettirdi bana. Hani küçükken temizlik günü vardır evde ve böyle her şey ortaya yığılır. İşte temizlik malzemeleri, süpürge, yastıklar, böyle ev kaostur. Evin içinden çıkmak istersin ama çocuksundur, çıkmana da izin yoktur. O odadan o odaya kaçmak istersin falan. Oyunda tam olarak bunu hissettim. Ortamda çok iş vardır. Annen çok öfkelidir. Evdeki insan çok öfkelidir ve ayak altından kaçmak istersin. Ve annenin öfkesini de anlamazsın ama anne o kadar çok, çok şeyle uğraşıyor ki orada. Temizliği mi düşünsün, çocuğun yemeğini mi düşünsün, geçimi mi düşünsün, para derdini mi düşünsün, berbat kocasını mı düşünsün, neyi düşünsün? Bu kadın ne yapsın yani? O kadar öfkesinin altında o kadar çok şey var ki ve o kadar bilmiyoruz ki bunu. Arkadaşsız, sevgisiz, yoksul 5 çocukla bir evrenin içinde süzülüp gidiyor bu kadın. Öfkeli olmasında ne yapsın? Başka. Sadece bu bahsettiğimiz olaylar Fransa'daki bir ailenin yaşadığı bir olay ama biz zaten Türkiye'de de bunun kat be katını, aynısını, aynı deneyimleri belki kendi evimizin içinde annemizden, akrabamızdan görüyoruz. Belki yandaki komşudan, arkadaşımızdan. Zaten burada da %90 düzen bu şekilde ilerliyor maalesef ve ne kadar evrensel bir problem olduğunu bize gösteriyor. Hepimizin bir bakım vereni var. Genelde bu annesi oluyor insan. Anneannem baktı, anneannem bakım verenimdi. Ve bu oyundan sonra anneannemin hayatını düşündüm. O gençliğinde annesinin, babasının ve diğer eşinin anne babasının da evde olduğu bir düzende yaşıyormuş. Ve sürekli evin temizlik, çocuk bakımı vesaire işleri ondaymış. Sonra kendi üç çocuğunu büyütmüş. Sonra kendi üç çocuğundan sonra beni büyüttü. Bana bebekken bakmaya başladığında 60 yaşının civarındaydı galiba. Ve evde her zaman 3 öğün yemek vardı. Her zaman benim ballı ekmeğim, ballı tereyağlı ekmeğim hazırdı. Hiçbir zaman bir kere bile benden yardım istemedi. Yani o kadar görünmeyen bir emek ki bu. Ben ablama gittiğimde yeğenlerime şu ana kadar maksimum 2 kere falan yemek hazırlamışımdır. Onda mesela şey duygusu hissettik kuzenimle. Bunlar böyle hep oturuyor mu ya, hiç yardım etmiyorlar mı falan diye düşündük. Sonra dedik ki abi biz de yani ne zaman yardım ettiğini hatırlıyorsun ki dedim annene. Hiç dedi, yani hiç yardım ettiğimi hatırlamıyorum. Çünkü benim yemeğim hep önüme gelirdi. Sorgulanması gereken bir şey değil zaten, olması gereken bir şeydi gibi düşünüyordum. O yüzden oyun muazzam bir farkındalık yaratabilir görmeyenler için. Çok büyük bir gerçeği suratınıza çarpıyor bence. Oyuna dair aklımda kalan diğer şeylerden bir tanesi de Scorpions şarkıları ve şarkıların sahne geçişlerinde Pride bayraklarıyla boyanmış bir sahne üzerinde Onur Ünsal'ın söylemesiyle kullanılmış olması da Çok güzel bir fikir. Aynı zamanda Onur Bey, yani bir de sesiniz de mi güzel? Beyefendi, birazcık artık toparlayın kendinizi. Bu kadar yetenek fazla bence <laughs> bir insana. Bir de sesi güzel beyefendinin, yani o kadar performans içinde bir de çıkıp arada çok zor olan söylemesi şarkılar söylüyor. Ne muazzam çalışılmış, vokal koçu vesaire kimse, onu da tebrik ediyorum. Yani oyundan sonraki günlerde de Scorpions şarkıları sürekli playlistimde çalmaya devam etti ve ediyor. Oyun bu arada 2 saat ve tek perde. Girerken biraz genelde benim sahnede yani sıkılmak vesaire gibi bir şey değil bahsettiğim şey. Çok büyük bir sırt ağrısı çekiyorum. Yani mesleki bir rahatsızlığım var. Sırtımda bir problem var. Böyle kafam oraya gidiyor vesaire. Fakat yani bu oyunda galiba bir saat daha olsa bir saat daha izlerdim. Algım o kadar sahnedeydi ve konudaydı ki hiçbir şekilde bedenime dönme zorunluluğu hissetmedim ve bence aldığım, hissettiğim reaksiyon da diğer seyircilerde aynı şeyi hissettikleri yönündeydi. Tüm ekibin, görünen, görünmeyen herkesin emeğine sağlık. Ama en çok buradan alkışları Onur Ünsal'a diyorum. Çünkü kendisinin yani oyunculuğu bence bu sezon en iyi ilk 3 listesine girecek performanslardan olduğuna eminim. Ve tabii ki Edouard Louis'e bu metni <laughs> yazdığı için de teşekkür ederim. Okumadıysanız bence önce kitabını okuyun, sonra oyunlarına gidin. Babamı Kim Öldürdü'yü de izleyin. Ha bu arada bu bilgi spoiler olur mu bilmiyorum ama sahneye ben arkada olduğunu fark etmemiştim Onur Ünsal'ın. Arkadan yanlış hatırlamıyorsam, çünkü izleyeli bayağı oldu. Babamı Kim Öldürdü de kırmızı giyiyordu. O kıyafetlerle geliyor ve sonra o kıyafetleri değiştiriyor. Yani o hikayenin böyle bir devamı gibi kurgulanmış gibi. Scorpions detayı ile alakalı bir şey daha söylemek istiyorum. Arkadaş ayrılığında Still Loving You çalması beni kalbimden vurdu. O kadar, o kadar güzel bir seçim <laughs> olmuş ki.